أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Hoş geldin, hoş geldin evimize Ramazan. Hoş geldin, hoş geldin gönlümüze Ramazan.
İşte yine geldi o kutlu müjdeci, o 11 Sultanı. İşte yine geldi o kutlu müjdeci, o 11 ayın sultanı. İçinde bir gün var bin aydan hayırlı, o 11 ayın sultanı. İçinde bir gün var bin aydan hayırlı, o 11 ayın sultanı. Hoş geldin, hoş geldin evimize Ramazan. Hoş geldin, hoş geldin gönlümüze Ramazan.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli müminler, Ramazan-ı Şerif'in 6. gününde bizleri yine buluşturan Rabbimize şükrediyoruz. Vermiş olduğu bütün nimetler için şükrediyoruz. Şükrümüzü kabul eylesin. Bir gün, iki gün, üç gün, beş gün derken bugün 6. orucumuzu tutuyoruz. Yarın Ramazan-ı Şerif'in ilk haftasını yolcu etmiş olacağız. Allah izin verirse Ramazan-ı Şerif bizlere huzur, bizlere rahmet, bizlere bereket getirecek. Aziz kardeşler, her gün bizim için aslında büyük bir hazine. Bize bahşedilen her gün, her 24 saat bize verilen bir hazine. Kimileri bu hazineyi bozuk para harcar gibi öylesine harcıyor. Kimileri gerçekten değerlendiriyor, kulluk vazifelerini yerine getiriyor. Kaç yıl ömrümüz olursa olsun, şu fani alemde kaç yıl yaşarsak yaşayalım, dönüp baktığımız zaman yaptığımız iyiliklerin fazla olduğunu görmüyorsak, o zaman durup düşünmek zamanı. Ne kadar ömrümüzün kaldığını da bilmiyoruz. Geriye pişmanlık bırakmaktansa Cenab-ı Allah'ın izniyle güzellik bırakmak her zaman bizim için en iyisidir. Bugün sizlere Bakara suresinin son iki ayetini okudum. Halkımız arasında Amener Resulü diye bilinen 285 ve 286. ayetler.
Kur'an-ı Kerim'in her bir ayetinde müminler için bir yol göstericilik, bir yol aydınlatıcılık vardır. Bu ayetlerde ise bakalım nasibimize neler düşecek. Âmenner Rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minûn. İman etti. Resul iman etti. Kendisine gönderilen her şeye iman etti. Rabbinin kendisine verdiği her şeye iman etti. Müminler de iman ettiler. Küllün âmene billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulih. Onun gönderdiği her şeye, onun bildirdiği her şeye, Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve bütün peygamberlerine, hepsine birden iman ettiler. Allah'ın Resulü ve müminler. La nüferriku beyne ahadin min rusuli. Peygamberler arasında peygamberlik vazifesi olarak hiçbir fark yoktur. Ve kâlû semi'nâ ve ata'nâ gufrâneke rabbena ve ileykel masîr. Ve o iman <coughs> ehli şöyle dediler: İşittik ve iman ettik. Ey Rabbimiz, bizleri bağışla, dönüş sanadır. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah hiç kimseye taşıyamayacağı bir yükü teklif etmez, yüklemez. Leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Kişi ne yaptıysa yararına kendisi yapmıştır. Kişi ne yaptıysa zararına, aleyhine kendisi yapmıştır. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Ey Rabbimiz, unutarak hata ile yapmış olduğumuz günahlarımızı bizlere yükleme. Bizlerden affeyle. Rabbena la tuâkhizna ve la Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezine min kablina. Bizden önce yaşamış olan milletler vardı. Onlara da bazı yükler yüklemiştin ve bazıları da ağır yüklerdi. Ey Rabbimiz, bizden önceki milletlere yüklediğin gibi ağır yükleri de bizlere yükleme. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Ey Rabbimiz, bizlere taşıyamayacağımız yükleri yükleme. Altında ezileceğimiz, kaybedeceğimiz imtihanlarla bizleri imtihan etme.
Va'fu anna, bizleri affeyle. Vağfir lena, bizlere merhamet eyle. Varhamna, bizleri bağışla. Ente mevlana, sen bizim efendimizsin. Sen bizim hükmedicimizsin. Sen bizim her şeyimizsin. <coughs> Fansurna alel kavmil kafirin. Kafirler topluluğuna karşı bizlere yardım nasip eyle. Mealini verdiğimiz bu iki ayette Yüce Rabbimiz önce bizlere imanın gerekliliklerinden bahseder. Sonra ise nasıl dua etmemiz gerektiğinden bahseder. Önce iman konusuna bir değinelim mi? Allahü Teala peygamberler gönderdi. Bu peygamberler vasıtasıyla da kullarına bazı iletilerini bildirdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu halkanın son zinciriydi. Alemlere rahmet olarak gönderilen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de işte o peygamberlerden bir tanesiydi. Daha önceki peygamberlere de aynı görev verilmişti. Peygamberimize de aynı görev. Ve peygamberler arasında görev açısından hiçbir fark yoktur. Hepsi Allah'tan aldıklarını kullarına iletmekle vazifelidirler. İman ehli kişiler şöyle derler. Semi'na ve ata'na. İşittik ve iman ettik. Gufraneke Rabbena. Affet bizi ey Rabbimiz. Ve ileykel masir. Dönüş ancak sanadır. Ne yaparsak yapalım, nereye gidersek gidelim, ne kadar yaşarsak yaşayalım, dönüş yine sana olacak ey Rabbimiz. İşte bu ayet-i kerimede müminlerin bir özelliğinden bahsediliyor. Müminler kendilerine Rableri tarafından bir şey geldiği zaman emir olabilir, yasak olabilir. Ne yaparlar? Hemen derler ki, işittik, duyduk ve iman ettik. İşittik ve iman ettik derler. Peki iman ehli olmayan kimseler ne derler? Semi'na ve asayna. İşittik ve isyan ettik. Ya Rabbi, senin gönderdiklerine de, senin peygamberlerine de inanmıyoruz dediler. <coughs> Son ayeti kerimede ise Cenab-ı Allah şöyle başlıyor. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah hiç kimseye taşıyamayacağı yükü yüklemez. Teklif etmez. Leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Her kim ki lehine bir şey yaparsa o kendi faydasınadır. Aleyhine bir şey yaparsa o da kendi aleyhinedir. Yani aziz kardeşler, hiç kimse kimsenin yüküyle yüklenmeyecek. Oğul babanın günahını yüklenmeyeceği gibi baba da oğlun günahını yüklenmeyecek. Yüce Rabbimiz وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى diyor En'am suresinin sonunda. Ancak sizlere kendi yüklendiğiniz yük vardır. Onun haricinde bir yük yoktur. Yüce Rabbimize şöyle dua edelim. Allah'ım, huzuruna geldiğimiz zaman senin rızanı kazandıracak amellerle gelmeyi bizlere nasip eyle. Yüzleri apaçık olanlardan olmayı bizlere nasip eyle. Yüzleri kapkara kesilenlerden olmak istemiyoruz. Bizleri muhafaza buyur ya Rabbi. Kıymetli müminler, Bakara suresinin son ayeti şöyle sonlanıyor. Bizlere dua etmeyi öğretiyor alemlerin Rabbi olan Allah'ımız. Şöyle dua edin diyor. Ey Rabbimiz, unutarak, hatayla işlediğimiz günahlarımızı ne olur affeyle. Geçmiş kavimlere, geçmiş milletlere yüklediğin gibi ağır yükleri bizlere yükleme. Altında ezileceğimiz, mahvolacağımız, kaybedeceğimiz imtihanlarla bizleri imtihan etme. Ey Rabbimiz, bizleri affeyle, bizleri bağışla, bizlere merhamet et, bizlere acı. <coughs> Sen bizim Mevlamızsın, sen bizim hükmedicimizsin. Kafirler topluluğuna karşı bizlere yardım nasip eyle. Şimdi bir ilahiyle devam edelim. İstek üzerine bugün bir ilahi söyleyelim sizlere. <coughs> Gururlanma insanoğlu, ölmemeye çaren mi var? Gururlanma insanoğlu, ölmemeye çaren mi var? Hazan olmuş bir gül gibi, solmamaya çaren mi var? <clears throat> Hazan olmuş bir gül gibi, solmamaya çaren mi var? Düşünmezsin hiç ölmeyi, terk etmezsin çok gülmeyi. Düşünmezsin hiç ölmeyi, terk etmezsin çok gülmeyi. Yakası yok ak gömleği, giymemeye çaren mi var? Yakası yok ak gömleği, giymemeye çaren mi var? Yürüyelim hak izinde, hayır söyle her sözünde. Yürüyelim hak izinde, hayır söyle her sözünde. Dört kişinin omuzunda gitmemeye çaren mi var? Dört kişinin omuzunda Gitmemeye çaren mi var? Yüce Rabbimiz hepimize hayırlı ömürler, hayırlı ölümler nasip eylesin değerli kardeşler. Evet, bugünkü sorumuzu da soralım. <clears throat> Hediyemizi önce açıklayalım. Bugün sorumuzu bilen takipçimize bir adet seccade seti hediye ediyoruz. Güzel bir seccade, içerisinde tesbihi de var. Hem kullanmak için hem de hediye etmek için güzel bir hediye. Bugünkü sorumuz şu. Bakara suresinin 285. kısmında geçen Semi'na ve ata'na ne demektir? Evet, cevaplarınızı bekliyoruz. Ödül kazanmayanlardan daha çok cevap bekliyoruz. Bakara suresinin 285. ayetinde bulunan Semi'na ve ata'na ifadesi ne anlama gelir? Evet, ilk cevabımız geldi. Gerçek ismi nedir bilmiyorum ama İdar Fun yazan bir kardeşimiz işittik ve iman ettik diye yazmış. Doğru cevabımız bu olacaktı. Kendisine bir seccade seti hediye ediyoruz. İnşallah camimize en yakın zamanda gelsin ve hediyesini alsın. Müminler işittik ve iman ettik derler. Onlara yakışan ancak budur. Evet, Hollanda Arnhem için iftar vaktimiz geldi. Cenab-ı Allah kabul eylesin inşallah. <clears throat> Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alel-salah. Hayye alel-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme ve salatil kâime âti Muhammeden el vesilete vel fadile ve ba'athhu makâmen mahmuden lezî vaadte inneke lâ tuhliful mi'ad. Allahümme leke sumtu ve bike âmentu ve aleyke tevekkeltu ve alâ rizkike eftartu. Allah'ım senin rızan için oruç tuttuk, senin rızan için oruçlarımızı açıyoruz. Hamdolsun verdiğin nimetlere, sıhhat ve afiyete. Bizleri şu fani alemde bir ömür mesut ve bahtiyar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sana arz ediyoruz bütün halimizi, hakkımızda hayırlısı neyse bizlere onu nasip eyle. <clears throat> Evet, bizleri bugün de evlerinize misafir ettiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah izin verirse yarın yine aynı saatte görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Hoş geldin, hoş geldin evimize Ramazan. Hoş geldin, hoş geldin gönlümüze Ramazan.
İşte yine geldi o kutlu müjdeci, o 11 ayın sultanı. İşte yine geldi o kutlu müjdeci, o 11 ayın sultanı. İçinde bir gün var bin aydan hayırlı, o 11 ayın sultanı. İçinde bir gün var bin aydan hayırlı, o 11 ayın sultanı. Hoş geldin, hoş geldin evimize Ramazan. Hoş geldin, hoş geldin gönlümüz.